MasterChef'te torpil iddiası ortalığı ayağa kaldırdı. Gizem ceket giysin diye bakın şefler nasıl bir torpil yapmışlar. Gerçekten böyle bir şey olabilir mi? Şefler torpil yapıp bir yarışmacının tarafında olabilirler mi? Bakın son ceket için nasıl bir olay çevrildi. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te artık iyice sonlara doğru geldik. Arkadaşım sence bu sezonda torpil yapıldı mı? MasterChef'te torpil oluyor mu? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. MasterChef'te bu sezon en çok sevilmeyen isimlerin başında da maalesef ki Gizem geliyor. Ve MasterChef severlerin çoğu yorum kısmında da sosyal medyada da sürekli olarak Gizem'in aslında torpil ve korunmayla buraya kadar geldiği, normalde kesinlikle bu kadar başarılı biri olmadığı yönünde oldukça binlerce fazla yorum var. Ve zaten herkesin de elindekini kuvvetlendiren bir diğer olay da şu. Artık bizim şefler yemek vermiyorlar. Yabancı şefler geldiği zaman bakın nasıl da Gizem hemen hemen her gün sonuncu oldu. Yemekleri yapamadığı için ağladı. Bizim şefler olsaydı onu bir şekilde kurtarırlardı gibi yorumlar da var. Bizim şefler, daha doğrusu bizim 3 şef yemekleri yorumlamaya başlamadığından beri gelen konuk şefle birlikte Gizem gerçekten hep sonuncu oldu. İşte herkes de bunu öne sunarak şefler normalde torpil yapıyordu. Torpil kesilince Gizem afalladı ifadeleri var. Lakin son ceket oyununda bir hamur işi gelmesi ve bu hamurun mantı olması Gizem'in en iyi yaptığı yemeklerden biri olduğu için herkes şu an MasterChef'te torpil var. Gizem son ceketi alabilsin diye yapılmış bir hamle bu diyerek ortalığı ayağa kaldırdı. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.